Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bugün vatandaş ile polis arasında yaşanan bir kavgayı izleyip gerçekten kimin haklı olduğunu konuşacağız. Önce yaşanan tartışmayı birlikte izleyelim.
Telefonumu alabilir miyim?
Vereceğim telefonunuzu. Binin araca.
Tabii ki de vereceğiz telefonunuzu beyefendi. Geçin araca.
Telefonumu alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsiniz.
Telefonumu alayım.
Tabii ki de alabilirsiniz. Kimliğinizi verin.
Telefonum. Ne anahtarı?
Aracın anahtarı.
Araç yok abi bende. Benim telefonum verir misin abi sen bana?
Araç anahtarını verir misin?
Benim aracım yok abi.
Araç anahtarını ver dedim.
Benim aracım yok. Pardon. Benim telefonum verir misin lütfen bana?
Beyefendi.
Kimliğiniz var mı kimliğiniz?
Vereceğim. Kimliğin üstünde mi?
Benim telefonum verir misin bana?
Kimliğiniz üstünüzde mi beyefendi?
Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
El kol yapma. Tamam.
Tamam mı?
Ver şu araç anahtarını.
Telefonumu ver. Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. Benim telefonumu ver bana.
Tamam, ver kimliğini. Ver. Tamam, kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Ver kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim. Ya en kötü şuna bak ya. Senin canını yiyeyim ben ya. Senin canını yiyeyim bak. Senin canını yiyeyim ben ya. Sana bir zarar gelsin. Senin dünyana bir zarar gelsin.
Anahtarı alabilir miyim şimdi?
Şu hangi anahtarı?
Anahtarı alabilir miyim? Araç anahtarını.
Yok, anahtar yok.
Araç anahtarını ver.
Anahtar yok efendim. Senin canını yiyeyim oğlum.
48-18 konuşuyor. 54-20. Araç kimin adına kayıtlı?
Ya benim şu telefonumu verin mi abi bana? Abi benim bir kimseye bir yanlışım yok.
Arda Demirel.
Evet abi benim şu telefonumu verin.
48-18 takip.
Şimdi yaşanan olayda polis alkollü bir vatandaşın telefonunu alıyor. Vatandaş ise ısrarla telefonunun geri verilmesini isteyip telefonunu geri almadan kimliğini polise vermeyeceğini söylüyor. Düşüncenizi merak ediyorum ama gerçekten alkollü olup bu kadar kibar ve saygılı konuşan pek fazla insana denk gelmeyiz. Şimdi bu arkadaşımız alkollü olsa da hiçbir zorluk çıkarmadan kibar ve ısrarlı bir şekilde telefonunu geri vermesini talep ediyor. Polis de kimliğini vermemesi durumunda telefonunu vermeyeceğini söyleyip kimliği aldıktan sonra dahi telefonunu teslim etmiyor. Her meslekte olduğu gibi polislerin içerisinde de görevini kötüye kullanıp vatandaşlarımızın amiriymiş, onlara her istediklerini yapabilirlermiş gibi artistlik yapan şahıslar maalesef var. Bu tür polisler yüzünden de vatandaşlarımızın devlete olan güvenleri sarsılıyor. Polis kafasına göre bu telefona el koyamaz. Vatandaştan düzgün bir şekilde kimliğini istersin. Vermezse merkeze götürüp kimliğini öğrenmeye çalışırsın. Telefonu ele geçirip kimliğini ver yoksa telefonu vermem gibi ciddiyetsiz hareketlere girmezsin. Bu polis arkadaşımız telefonu ele geçirmiş ama polisin detaylı üst araması yapabilmesi ve üzerindeki bir eşyaya el koyabilmesi için Alınmış bir arama kararı ve bu arama kararında telefon bulunması halinde el koyulması gerektiğinin yazılı olması lazım. Arama kararı hangi durumda çıkartılabilir? Vatandaşın üzerinde tehlikeli bir eşya bulunduğuna dair gerçekten şüpheli bir durum varsa üzerinin detaylı aranması için arama kararı çıkartılabilir. Polisin konuşmalarından şunu anlıyoruz. Bu arkadaş alkollü araç kullandığı için durdurulmuş, polis aracının anahtarını istemiş, vermeyince de telefonuna el koymuş. Bir kere telefonun zaten yaşanan olayla hiçbir ilgisi yok. Telefon tehlikeli şüpheli bir eşya değil. Adam uyuşturucu satmamış, kullanmamış, birini yaralamamış, hırsızlık yapmamış, sadece alkollü araç kullanmış bir kişinin arama kararı olmadığı halde telefonunun alınması ve verilmemesinin tek sebebi polisin hukuksuz hal ve davranışları. Unutmayın, üzerinizin veya arabanızın içinin detaylı aranması için hem arama kararı çıkartılması hem de şüpheli bir durum olması gerek. Bu olayda şüpheli bir durum da yok, arama kararı da yok. O yüzden kısa bir süre dahi olsa hukuksuzca telefona el koyan polis memuru görevini kötüye kullanmıştır. Şikayet edilmesi halinde cezalandırılması gerekir. Günlük hayatta başınıza gelebilecek böyle olayları birlikte izleyip yorumlayacağız arkadaşlar. Her an başına gelebilecek çok önemli bir konu. Videoyu kaydedip hesaplarınızda paylaşın ki herkes faydalansın. Huzurla kalın arkadaşlar.